Dava dosyasında sunduğumuz son delilimizde de görüldüğü gibi Haluk Mertoğlu'nun mağduru otomobil çarptığı zamandan beş dakika öncesinde Şile otoyolu Taştelen Tüneli girişinde çekilen mobese görüntüsüdür Sayın Hakim. Açıkça görüldüğü gibi müvekkilim başka bir aracın içindedir. Bu deliller ışığında adı geçen olay sırasında müvekkilimin orada olması mümkün değildir. Cezaların şahsiliği ilkesi gereği müvekkilimin Berat'ın talep ederim. Kemal, bize biraz müsaade eder misin? Kapıda bekliyorum. Tamam, sağ ol. Nasıl çektiğimi görmeye mi geldin? Olur mu öyle şey? Aa, dışarıda basınlar var. Ben seninle görmek istemem. Ya biliyorum ben yani, tahmin etmiştim. Şey. Ben arka kapıdan çıkarım merak etme. Tamam. Haluk. Geçmiş olsun. Geçmiş mi olsun? Geçmedi ki. Geçmeyecek de. Güneş gözünü açıp uyanana kadar geçmeyecek. ...iyileşmeyecek bende. Ben niye anlatıyorsam... ...zaten sana bunları... Kim olduğu belli mi? Ben henüz belli değil. Ama öğreneceğim. İstersen bulurum biliyorsun. Aslında aklında... ...çok güçlü bir... ...aday da var... ...kim olduğunu öğrenmek ister misin boş ver. yani kaza olduğuna inanmak istiyorum çok inanmak istiyorum ama inanamıyorum benim gitmem gerek masum olduğumu bağırmam gereken yerler var Hoşçakal beni hiç sevdin mi? Lütfen. Haluk, arkadaşlar Bey, lütfen, arkadaşlar ben, lütfen, ben, lütfen. Haluk Mertoğlu beraat etmiştir. Kendisi eşinin durumu hakkında çok üzülmektedir. Ve en kısa zamanda suçluların adalet önünde hesap vermelerini istemektedir. Lütfen şimdi izin ver. Lütfen kendisi. Haluk Bey, Haluk, Haluk Bey. Lütfen şimdi izin ver. Daha sonra hepinize tek tek vereceğiz. Nazlı. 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 Nazlı bekler misin? Dinler misin benimki? Seni dinlemek için dedim zaten. Söyle. Bak, ben ne sana ne annene zarar veremem. hiçbirinize zarar veremem. Beraat ettim gördün mü? Ben susuzum yani. Bu yaptıklarının bedelini var ya. Önünde sonunda ödeyeceksin. Bak kızım. Ya bana kızım deyip durma artık. Nazlı, annenle bunu yapanı bir şekilde bulacağım. Ne yapıp edip bulacağım o ayrı. Gözümün içine bak. Bak bana ne dersen de yalancı de istediğin kadar bana inanma beni sevmeni ne düşünürsen düşün. Ama şunu bil ki gerçekten ben ne annene ne size zarar veremem. Sizin bir damla yaşınıza gözünüzün bir damla yaşına dünyayı yakarım. Lütfen gözlerimin içine bak. Yalan söyleyen birinin gözlerim bunlar. Bak sana sadece şunu söylemek için kaldım. Bizden uzak dur. Annem yanınca ne olacak biliyor musun? Biz İzmir'e döneceğiz. Eski hayatımıza yaşayacağız. Ve sen bizim için geride kötü bir hatıra olarak kalacaksın. Beni böyle bil ve unutma. Selin de buralarda mı? Burada ise size bir şey söylemem lazım. Sen bize ne söyleyeceksin ya? Sen bize hala ne söyleyeceksin? Bize bir şey söyle mi? Seni dinlemek istemiyoruz hiçbirimiz. Ya da vazgeçtim ya. Söyle hadi. Söyle. Dinleyeceğim seni. Peki. Bak Nazlı. Ben... Ben sizin... Sen bizim... Bu Burada böyle olmaz ayak üstünde olacak iş değil. Eve gelin, Selin'le beraber eve gelin. Ne olur eve dönün. Asla. Hiçbirimiz o eve bir daha dönmeyeceğiz. Bak, annesini seven bir kız çocuğu olarak söylüyorum. Ne olur annemden uzak dur. Bizden de uzak dur. Gel yavaş. Üf, oyun oynayacak halim yok benim Ali ya. Oyun oynamıyoruz. O zaman niye gözlerimi bağladın? E çünkü öteki türlü 50 kere geri dönelim diyeceksin. Yeter ben bunu istemiyorum. Biz yine böyle bir yerde açmıştık duvarlarımızı. Rüzgara fısıldamıştık. Hatırladın mı? Belki yine aynısını yaparız. Tıpkı o günkü gibi. Şimdi ben rüzgara fısıldayacağım, benim bütün acılarım geçecek mi? Yani deneyebilirsin. Belki iyi gelebilir. Beni hiç anlamıyorsun ama... ...ne düşündüğüm umurumda bile değil. Ya ben annemi kaybettim, annemi. Şu an denize rüzgara fısıldasam ne değişecek? Ben sana ulaşmaya çalışıyorum senin. Belki ulaşmanı istemiyorum Ali. Bak sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Belki iyi gelir diye. İyi gelir diye. Bana neye gelir, ben sana söyleyeyim. Belki şu an şuradan atlasam iyi gelir. Şimdi beni anladın mı? Bu odaya her girdiğimde beni karşılayacağını hayal ediyorum ya. seni böyle sessiz yatarken görünce bu oda benim cehennemim oluyor. En sevdiğin çiçekler. Aslında herkes çiçeklerin süslediğini düşünür ama... ...Güneş'e daha çok ihtiyaçları var. Benim gibi. Beni duyduğunu biliyorum. Yani bir şekilde biliyorum. Anlatacak ne çok şeyim var sana. Hayatımın sensiz bir anlamı olmamasından mı? Ömür boyu şurada başucunda oturmaya hazır oluşumdan mı? Hı? Söyle aşkım. Söyle seni ne uyandıracaksa ben onu anlatayım. Ha? Kızlar değil mi? Onları merak ediyorsun aklın onlarda değil mi? İyiler, ...benden nefret ediyorlar ama iyi Aslında ben... ...bunu hemen değiştirebilirim. Yani sen de izin verirsen. Biliyorum onlara ağır gelecek... ...ama hissediyorum yani o doğru olan bu sanki.